Ha şimdi benim yeni imajıma uygun iş bu mu oluyor?
Evet reis, sen artık ünlü bir motor ustasısın.
Öyle.
Şimdi sana yeni hayatının hikayesini anlatıyorum reis.
Ben de
bin dokuz yüz elli beşte İstanbul'da doğdun. Uzun yıllar Amerika'da yaşayıp motor tamirciliği yaptın.
Ha, Johnny de oldu.
Daha sonra yurda geri döndün. Özledin tabii. Vatan özlenmez mi?
Özlenmez mi de?
Neyse, senin işin bu tip motorları ve antika Amerikan arabaları tamir etmek. Tamam.
Ha ben motordan, antik arabadan ne anlarım da?
Sen orasını düşünme reis. Ben sana bu işlerden anlayan iki tane usta bulacağım. Sen sadece başlarında duracaksın. Buradan hiç ayrılmayacaksın. Burası artık senin evin. Bak tekrar söylüyorum. Kavgaya karışmak yok. Başını da belaya sokmayacaksın. Sonuçta burası sanayi.
Tamam lan, tamam da. Ulan babam bana bu kadar nasihat etmedi be. Ha.
Nasihat etseymiş iyi olurmuş.
Ha. Motorcu ustası Teoman ha? Johnny Teoman. Ulan şu işe bak. Şey bak. Vay be, güzel yaylan ya. Ha. Bunun kontağı nereden açılıyor?
Olay yerde.
Bu mu? Bu mu?
Atın ayakları var, bunu tekerleği.
He, bastı mı gider.
Evet.